Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerinize olsun.
Selamlar olsun başkanım.
Eyvallah, yüreğiniz dert görmesin. Ramazan bayramının ikinci gününde sizlerle beraber ata ocağındayım. Ata ocağında sizlerle beraber olmanın gururunu yaşıyorum. Hepinizin Ramazan bayramı mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Çok kıymetli hemşehrilerim. Ben hem anne tarafından hem baba tarafından Dadaloğlu'nun evladıyım. Rahmetli babam öğretmen olduğu için yıllar önce işte il il gezdik. Bu 75 senesinde de rahmetli dedem vefat ettikten sonra tabii ondan sonraki hayat mücadelesi, üniversite, ticaret hayatı bizim anca cenaze olduğu zaman buralara gidip gelmemize vesile oldu. Ama gönlümüz hep buralarda oldu, buranın insanlarında oldu, sizlerle oldu. Kıymetli kardeşlerim, 46 yıldır bu hareketin içerisindeyim.
Arkadaşlar şu şey işini dursun arkadaşlar. Sonra bir iptal edelim.
Rahmetli amcam Muammer Yücebaş'la başlayan süreçte o bize feyiz oldu. Bu hareketle tanışmamıza vesile oldu 13 yaşında. 13 yaşından beri bu hareketin içerisindeyim. 54 senelik kutlu bir sevda olan Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir neferi olarak her kademede görev yaptım. Birçok kere huzurunuza ilçe başkan yardımcısı, ilçe başkanı olarak geldim. Şükürler olsun, teveccüh gösterdiler. Şimdi de huzurlarınıza Milliyetçi Hareket Partisi'nin milletvekili adayı olarak geldim. Biraz önce Emir Uşağı'ndaydık. Kayhan Saraç Başkan'ın ifade ettiği gibi orada söz aldım. Söz verdiler, akitte bulundular. Yıllarca çok çeşitli seçimler gördünüz. Yerel seçimler gördünüz, genel seçimler gördünüz. Cumhurbaşkanlığı seçimleri, referandum seçimleri gördünüz. Bu seçim çok farklı. Bu seçim bambaşka. Şimdiye kadar yaşadığınız bütün seçimlerin hepsini bir tarafa bırakın. Ülkenin ve milletin geleceği açısından 14 Mayıs'ta yapılacak seçim bizden sonra, bizim ve bizden sonraki nesiller için çok önemli. Artık 14 Mayıs 2023'te yapılacak seçim ülkenin bekası için, bundan sonraki süreci için bir ölüm kalım meselesi haline gelecek. Kazanılmış hakların, elde edilmiş hakların kaybolmaması için, Birliğimizin, beraberliğimizin zedelenmemesi için, Büyük Türkiye için, Büyük Türkiye için Allah aşkına bizler alanda gündüz gece demeden her alanda faaliyet gösteriyoruz. Her eli sıkıyoruz, her gönüle girme gayreti içerisindeyiz. Sizlerden ricam 14 Mayıs'ta yapılacak seçimde bize yakışır şekilde, biliyorsunuz her birisi birbirinden kıymetli. Ama burada işte Kayhan Saraç, Emiruşağı'ndan, ben Dadaloğlu'ndan, biliyorsunuz Genel Başkan Yardımcımız İsmail Özdemir de sizden birisi, içinizden birisi. Sizden olan, sizle beraber olan, içinizden olan insanlara sahip çıkın, destekçi olun ve 14 Mayıs'ta bütün sandıklarda inşallah Milliyetçi Hareket Partisi'nin birinci parti olarak çıkmasına sebep olsun. Ben bu konuda sözü sizle sözleşmeye akdi Sayın Genel Başkan Yardımcım ve Kayseri Milletvekilimiz Baki Ersoy'a bırakıyorum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Şimdiki söz hakkı da Mustafa Bozkurt Başkanıma. Buyurun başkanım.
Selamünaleyküm.